Şimdi bu birinci sayıda biraz radyoloji ile ilgili genel bilgi vermiştim. Şimdi bu bölümde daha detaylı sağlıkla ilgili toplumun bilmesi gerektiğine inandığım daha derin konularda bilgi vermek istiyorum. Gelişmiş bütün ülkelerde ilk ve ortaokul seviyesinde sağlık bilinci oluşturmak için detaylı sağlık bilgileri verilir. Maalesef bizim ülkemizde şu andaki durumu bilmiyorum ama bu olmadığı için bundan dolayı birkaç yaşadığım olumsuz anılardan bahsetmek istiyorum. Şimdi ben öğrenciydim o zamanlar, evliydim. Daha 3 yaşında bir oğlum vardı. Normalde yemek için eve gelmezdim ama o gün eve gelmiştim. Komşu şeker vermiş çocuğa. Ben yemek yiyorum içeride ve o arada eşimin çığlığını duydum. Gidince bir baktım çocuğun ağzına elini sokmuş ve o şekeri çıkarmaya çalışıyor. Neyse ben aldım çocuğu. Çocuğun ayaklarından tuttum. Baş aşağı çevirdim. Tam üçüncü vuruşta sırtına şeker düştü. Çocuk morarmıştı tabii. Neyse ucuz atlattık. Şimdi tabii eğer eşim de ilkokul ve ortaokulda sağlık bilgisi derken işte böyle ilk yardım konularında bilgi almış olsaydı elbette ki benim yaptığımı o da yapacaktı. Ama o gün eğer o evde olmasaydım çocuğun ölmesi kesindi. Yine 5. sınıftayım. Yaz tatili. Bizim Gürcistan'dan akrabalar gelmiş. Ben hepsini tanımıyorum tabii. Oturuyoruz. O arada amcamın çocuğu ishal olmuş. Yengelerim toplanmış başında. Tabii dinliyorum, ben de dinliyorum. Biri sağlık ocağına götürelim diyor. Biri yok Artvin devlete diyor. Hatta ötekisi fakülteye bile götürelim diyen oldu. Bu arada ben izliyorum. Orada akrabalardan bayanlar döndü bana. Dedi pardon siz dedi doktor değil misiniz? Dedim ki henüz 5. sınıftayım. Olsun dedi. Sana da sormuyorlar dedi. Ama dedi ben yardımcı olmak istiyorum dedi. İzin verirsen. Dedim tabii. Gitti. Önce çocuğun yaşını sordu.
Sonra sıvı kaybının ne oranda olduğunu anlamak için cilde baktı, esnekliğime. Gözün içine baktı. Yani çok sıvı kaybı olunca gözde o nem azalmış mı diye. Sonra da ishal kanlı mı dedi. Onlar da yok deyince hayır dedi, hiçbir yere götürmeye gerek yok. Siz bana 1 litre suyu kaynatın. Sonra dedi şu kadar içerisine kaşık şeker, şu kadar tuz atın. Onu içirelim, hiçbir şey olmaz, endişe etmeyin dedi ve onu dinlediler. O akraba geldi yanıma oturdu. Ben şaşkın vaziyette dedim, siz doktor musunuz? Hayır dedi, ben ev hanımıyım. Tabii ben yine bir kat daha şaşkınlığım arttı. Peki dedim, nereden biliyorsunuz bunları? Dedi, doktor dedi, bizim orada ilkokul, ortaokulda dedi antibiyotikler nasıl kullanmak gerekiyor, antibiyotikler nasıl kullanması gerektiğini, pratisyenin ne iş yaptığını, uzmanların ne iş yaptığını, branşların ne iş yaptığını, ne zaman sağlık ocağına, ne zaman fakülteye gitmeleri gerektiğini, ilaçların nasıl kullanılması gerektiğini, ilk yardımlarda neler yapmaları gerektiği gibi konularda toplumun çoğunun bunları oralarda bildiğini söyledim. Tabii ben şimdi o burada o yengemin, eşimin herhangi bir suçu olduğuna inanmıyorum. Demek ki şu andaki mevcut durumu da bilmiyorum. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nda bu dediğim konularda aradan 20 yıl geçti. O durum hala mevcut mu? Devam ediyor mu? Eğitim, sağlık bilinci konusunda veriliyor mu? Tabii bilgilerim yok. Yine olumsuz bir anımı anlatmak istiyorum. Uzman oldum. Rize'de çalışıyorum. Radyoloji uzmanı olarak. SSK'dan komada bir hastayı tomografiye sevk etmişler. Hastaya ilaçlı tomografi çekildi. Değerlendirince bir baktım görme merkezi var. Yani gözün, beynin içerisinde olan arka kısımda. Oraya çok yakın bir yerde siyah, etrafı yüzük gibi ilaç tutulumu gösteren, yani kısaca beyin apsesi olduğunu gördüm. Yakınlarına bunun dedim, tabii bu şeyden önce sormuştum, herhangi bir hastalık geçirdi mi diye. O akrabalardan biri şunu anlattı.
Hastanın otobüs şoförü oldu. Bursa'ya giderken boğazının bademciklerini yani ağrıdı ve yolda bir eczaneden bunun için sadece ağrı kesici aldığını, sonra dönüşte birden arabayı sürerken birden bir gözünün görmediğini fark ediyor. Tabii o arada Allah'tan büyük kaza atlatılıyor. Araba yolun üst kenarında bir şekilde fren yapıyor şoför. Duruyor. Her neyse, şimdi bu hasta bu sağlık bilgisi eksikliğinden dolayı oysa orada gidip eczaneden o ilacı almasaydı, sağlık kuruluşuna başvursaydı ve antibiyotik de eklenseydi, uygun antibiyotik, şimdi o kişi tabi beyinde apse geliştiği için ameliyat olacak ve ömür boyu bir tarafı felç ve bir gözü görmeyecekti. Bu durumlarla karşılaşmayacaktı. Şimdi demek ki eğer siz toplumun sağlık konusunda asgari bilincini sağlamadığınız takdirde dünyanın en mükemmel sağlık sistemini kursanız bile benim inancım odur ki asla ve asla o sistem işlemeyecektir. Tabii bunun nedeni de işte o sağlık bilincinin halkımızda eksik oluşuyla bağlantılı olacaktır. Çünkü halkımız bu konuda bilgi sahibi olmayınca siz ne kadar bir şeyler düzeltmeye çalışsanız çalışın, aksaklıklar her zaman devam edecektir. Yine Hopa'da başhekimken aynı nedenle başı ağrıyan eczaneye ezbere gidiyor, ilaç alıyor ama ücretini almak için acilde pratisyen hekime yazdırmaya çalıştığını tespit edince ben yazıyla yasak koydum. Belki bana <laughs> içlerinden benim hakkımda kötü düşünmüş olabilirler. O şekilde, çünkü beyinde o baş ağrısının nedeni bir ölümcül hastalık olabilirdi. Onu önleme adına tabii onu yaptık. Yine bir idarecilik dönemimde hastanemizde tek dahiliyeci uzmanı olduğu için tabii sıra çok, gün verilmek zorunda ve insanlar da tabii her gün şikayetlerini bana iletiyorlar. Bir gün kaymakamlıkta toplantıda Konuyu açtım. Dedim ki aslında yasalar var. Kaymakam Bey dedim. Bizim hastanede böyle böyle sorunlarımız var. Bu konuda en azından şimdilik aciller dışında memur hastalandığı zaman kurum amirleri önce sevki sağlık ocağına yaparlarsa en azından bizim bu konuda sıkıntımıza katkı olur diye söylemiştim. Hatta <laughs> orada bulunan arkadaşımızın biri, kurum amirlerinden biri beni yanlış anlamış, şikayetçi olduğumu düşünmüş sanırım. Sonra öğrendik. Arkadaşımız da Kaymakam Bey bizim de hastanelerde çok şikayetlerimiz var. İşte şu oluyor, bu oluyor deyince tabii ben yeniyim. O arkadaşın hangi kurum amiri olduğunu da bilmiyorum. Ben de kızdım tabii. Dedim, efendim dedim sizin göreviniz ne? Ben ilçe tarım müdürüyüm deyince peki dedim bu Hopa'da çay para etmiyor. Bu alternatif ürünler konusunda dedim herhangi bir çalışmanız var mı? Deyince o da efendim biz işte muhtarlığa söyledik. Bilgi vermek için defalarca gittik ama ilgilen olmadı, başarılı olamadık. Ya dedim demek ki sizin de dedim benzer sorunlarınız var. Ben dedim kimseyi şikayet etmedim. Tabii orada sonra görüşmeler oldu. Sonra arkadaşla tanıştık. Sadece yanlış anlamıştım. İşte bu ve buna benzer konular tabii çok fazla. Siz mükemmel bir sistem kursanız da o sistem halkımızın sağlık bilinci yeterli olmadığı zaman işlemesi o yüzden maalesef mutlaka yetersiz kalacaktır. O nedenle sağlık bilincinin, asgari sağlık bilinci, yani sağlık bilinci derken elbette ki şeker hastalığı nedir, ne yapması gerektiğini de halkımız bilmesi faydalıdır. Ancak daha önemlisi ilaçlar nedir? Neden hekimin önerdiği saatler içinde kullanılması gereklidir? Kullanılmadığı zaman neye mal olur? Basit bir hastalık.